Onda da var abi, nasıl yok baksana.
Ee, Bağdat Karakolunun altında Beyazköy restoran var ya.
Hadi ya.
Oradaki veterineriz biz de. Burada bir e, Tofaş gelip iki arabaya çarptı. Benden de çarptı. Ve ekip belli bir
Hadi bizde var mı ya? Onun baksana.
Ona vurdu, salladı, buraya gelmiş.
Ya hayır, nasıl kilitledi?
Şu arabayı yavaşlatsana sana zahmet.
Nasıl geliyor öyle? Abi.
Bizim Mert o ya. Avra be.
Ha?
Geri git, geri git. Bu ne oğlum, bu hal ne lan?
Oğlum sen mi sana çürürsün? Aynen abi. Geliyor mu diyor?
Bu ne oğlum?
Hareket ediyor mu abi?
Ne abi?
seksen üç kırk sekiz merkez. Bilmem kaza yerine araç sürücüsü intikal etti efendim.
Gel lan sen benimle gel.
Nasıl becerdin onu?
Kaydı duramadım.